Oyuncak değil ya. Güneş enerjisi. Karavanda bu eksik mi?
Bu olması gereken bir şey abi ya. Bu çok güzel bir şey. Bir tane karavanda görmüştüm ben. Harbiden çok güzel işe yarıyor yani. Çok kullanışlı bir şey o. Aman abi sakin ol. Kaç kaç papelcik?
Ama beş yüz küsür.
Abi peki bir şey söyleyeceğim. Bizim köyde bazı evlere şey yaptırıyorlar. Güneş enerjisi çatılara. Bu o enerjiyle aynı enerji mi?
Güneş enerjisi su için o.
Onlar daha mı pahalı oluyor? Çünkü onları biz ya, bizim e, bir arkadaşımız var Semih. Onlar evine yaptırdı abi. Onlarınki üç buçuk bin lira falan mal oldu. Oo, esaslı.
Evet. Evet arkadaşlar, aracımıza güneş panelimizi bağlayacağız. Bu şekilde şimdilik tek panel aldım. Bir tane yüz altmış beş wattlık monokristal alacaktım. Ama kafa o kadar saatlerce baktım. Sipariş verirken polikristal vermişim. Gecenin ikisinde sahurda verdim siparişini. Kafa gitmiş. Ama olsun, bu da işimizi görecek bir cihaz. Monokristaller biraz daha iyi. Gölgede falan da daha güzel dolduruyor. Ama şu an güneş olmadığı halde ölçtüm. Ben on dokuz nokta dokuz volt veriyor. on dokuz nokta sekiz volt veriyor bununla. İş görecek gibi duruyor. Burada teknik bir ayrıntı var. Bakın soketlerinde bu artı diyor. Bu eksi diyor. Birinden artı birinden eksi bağlantı kutbu buralara. Burada bunun artının içi bakın şöyle yuvarlak eksi dişi. Eksinin içi de artı erkek yani. İçindeki soketi. Ben başta bağlantıyı yapacaktım şöyle soketlerle. Eksi şimdi buna bu eksi olanı artıya takacağız ki mecbur soket gire, girebilmesi için birbirine. Bunun içi dişi dedik. Artının içi dişi dedik bakın. Buraya da dişiyi takıyordum. Baktım içine sığmıyor. Şöyle göz gözükecek mi ışıkta bilmiyorum. İçindeki deliğe sığmıyor. Yani bu eksi kutbun içine şu sivri olanı, artının içine de dişi olanı, içine girecek olanı. Yani bu bunun içine girecek şöyle. Sıkıştırdığın zaman bunun içine geçecek. Onu takıyoruz. Kırmızı artı olduğu için ben genelde her zaman kırmızı artıdır. Bunu buna geçireceğim. Yani bu içindeki dişi hazneye Bir dakika, bu hangisi? Bu eksi olan, şu artıyı alacağız. Evet, bu artının içi eksi bakın. Bunu buraya takacağız arkadaşlar. Şu erkek ucu. Telefonla da bir elimle çekemiyorum. Şöyle göstereyim. Erkek ucu eksi ucun içine girecek buraya. Tabi dışında bunun kılıfı olacak. Şuradaki yerdeki kılıflar olacak. Bu şekilde eklemesini ona göre yapacağız. Ee, kırmızıyla artıyı, siyahla da eksiği götüreceğiz. Dişi erkek soketlerle. Sonrasında da panele bağlantısını yapacağız. Bakalım yapabileceğiz mi? Bize kolay gelsin. Kablonun içinde bakın bu erkek uç. E, içi yuvarlak gözüküyor ama bu erkek, diğeri daha geniş. Bu erkek uç tık diye bir yere girinceye kadar sokuyoruz içine. Sonrasında arkasından şu aparatını takacağız. Bununla beraber kendini kilitlemiş olacak. Böyle getireyim. Tabii ben buradaki millet bunlardan anlamıyor. Bilseydim biraz daha kalın kablo alırdım. Bu dörtlük kablo. Ee, kendi üzerinde altılı kablo geldi. İşte biz burada sorduk elektrikçilere, dört dörtlük yapıyoruz falan filan dediler. Ona göre kablo verdiler. Biraz gözüme ince geldi ama tek panelde çok rahat işini görür dediler. Bakalım deneyeceğiz ne olacak ne olmayacak. Yine tabii tedbiri almamız lazım. Bu şekilde şurayı sıkıştıracağız arkadaşlar. Ve soketimizi buraya takacağız. Evet, kablonun kalınlığına göre şu arkadaki yer büzüşüyor arkadaşlar. Şu bölüm. Kabloyu saran bölüm. Yani bunu sonuna kadar sıkmanız lazım. Gevşek bırakmayın. Ne kadar çok sıkarsanız bu arka taraf kabloyu daha çok sıkıyor. Bakın şu an tam sıktı, oturdu. Yakınlaştırdığım zaman tam çek, net çekmiyor telefon. Bu şekilde kilitleyecek. Ve biz bunu şimdi buradan buraya takacağız. Tabi ucu boşta olduğu için gerçi bir şey yapmaz şu an. Biz yine böyle deneyelim bakalım takmayı. Evet. Bu şekilde bağlantımızı yapmış olduk. Şurayı zoomlayayım. Bakın burası artı. Burası artı. Artı geliyor yukarıdan. Kırmızı, burası eksi. Ama tabii biz kablonun rengine göre kırmızıyı artıyı götürmüş olacağız. Bağlarken de bu renge göre bağlayacağız arkadaşlar. Buradaki artı eksi dişi, dişi erkeği temsil ediyor. Yani buradan artı voltaj geliyor ama şuradaki sizi yanıltmasın. Eksiye dönmüş olmuyor yani. Basit bir şey. Diğer ucu da yapalım.